Şöyle göstereyim. Ucunu kesmişim. Bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yukarı yönlü ışkın atmış. Şimdi az fındığı göstermeye çalışacağım da size. Şöyle bakın. Şu uca doğru bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle. Fındığın bakın. Şunlar Mayıs doğumları bakın. Şunlar. Bunlar Mayıs doğumları. Yani benim örnek bahçemizde valla fındık güzel. Şöyle ocakların dibine alıyoruz. Kıştan uyguladığımız gübreler tabi şey yapıyor. Ee, çok ışkın çıkmış. Eren ağabey. Aha bak. Senin mal burada abi.